Yeni bir muhabbet kuşu sahiplenirken nelere dikkat etmeliyiz? Bir muhabbet kuşu sahiplenmek istiyorsun ancak işe nereden başlayacağını bilmiyorsun. İşte kuşun hem sağlığı hem de yaşam şartlarıyla alakalı dikkat etmen gereken noktalar. Öncelikle sahiplenecek olduğun kuşun tüyleri parlak, canlı ve sağlıklı görünmeli. Göz ve burun çevresi temiz ve akıntısız olmalı. Popo kısmı temiz olmalı. Dışkısı sıvı ya da yapışkan olmamalı. Seçecek olduğunuz muhabbet kuşunu uzun dakikalar boyunca gözlemleyin. Muhabbet kuşunun tüyleri kabarık ya da hasta olmadığından emin olun. Son olarak bebek muhabbet kuşları daha çabuk evcilleşir. Özellikle erkek muhabbet kuşları daha sosyal olma eğilimindedir. Erkek bebek kuşları cere renklerinin açık mor tonu bir rengi olmasından tanıyabilirsiniz. Üreticinin elle beslediği kuşlar ise size daha kolay alışır. Tüm bunlara dikkat ederek bir kuş sahiplenmeniz, kuşunuzun size daha yatkın ve güvende hisseden bir kuş olmasını sağlayacaktır. Tüm kuşlarımıza sağlıklı günler.